Kimse de yok.
Selamünaleyküm.
Neydi?
Selamünaleyküm.
Salam. İşte güzel değil mi Emre bu? Videomu çekeyim ben. Nehir sen inmiyor musun? Sen inmiyor mu? Neyse inmem. Ama balıkları paklıyor Selami.
Büyük ihtimal.
Nerede? Aşağıda mı paklıyor? Bana dediler ki ara söyle hazırlasın balıkları. Ben numara yoktu bende.
Sen söylemedin mi?
Hayır önceden. Ben de dedim amcam arasın Rüfet amcayı dedim. Selamı çekiyor. Selam ne yapıyorsun? Seni videoya çekiyorum. Seni videoya çekiyorum. YouTube kanalım var. Paylaşacağım seni.
He?
Hoş bulduk. Ne yapalım? Balık almaya geldik. Aha. Yenileri burada. Juniorlar. Bunlar adam olacak da. Oo. Senin olsun, senin olsun. Bana dediler ki, söyle dediler balıkları hazırlasınlar. Ben dedim, bende numara yok dedim. İşte geldiler hazırlıklı yapıyorlar. Ha, selam balık kokularını hiç sevmiyorum var ya.
Evet, temizledim.
Selami de bu çiftliğin sahibinin oğlu. Ben böyle biraz çekeyim Selami. YouTube kanalım var, orada paylaşırım. Oo, sarı balıklar. Siz hangilerinden yiyoruz? Bunlardan mı büyükler? Büyüklerden.
Bunlardan da sonra.
Ha, böyle bir gezeyim geleyim. Selami. Senin olsun. Bu su durgun. Kaçanlar da var tabi buradan. Bir sürü gidiyor. Evet, burası bizim köyün alabalık çiftliği.
Burada balıklar güzel yetişiyor. Çünkü tertemiz su var. Diğer çiftliklere benzemez. Onlar köyün altında falan filan. Neyse orayı söylemeyeyim boş ver. Su hiçbir şekilde pislenmeden buraya geliyor. Ya Mehmet öyle olmuyor. Bak. Balıklar yetişiyor burada. Ya büyük balıkları göremedim ya. Sağım yapılan. Yan tarafta herhalde. Bunların büyükleri var tabi. Ana balıklar. Aha bir tane balık ölmüş. Senin olsun. Senin olsun. İşte bunları sağıp bu büyük balıkları. Bunlar böyle tosun. Damızlık mı oluyor? Nasıl oluyorsa işte. Bunları böyle sağıp orada şey diyorlar işte dölleyip küçük küçük yetiştiriyorlar. Az biraz suya düştüm. Bunlar için düşsem yerler ha. Bak şimdi bak. Bunlar tam yemek. Böyle işte bunlar büyük ana balıklar. Görünüyor mu da bilmiyorum da. Alabalık çiftliği. Senin olsun, sen. Dayak yedin ha. Ne saygısızlık Selam. Her yerde sigara içiyor. Hiç utanması da yok.
Saygısızlık ha.
Evet çok saygısız. <laughs>
<laughs> Ne diyorsun? Ne zaman geldin?
Salı günü geldim. Salı günü gideceğim.
Ne gidiyorsun dedim?
Salı günü gelmedim ya. Çarşamba günü geldim pardon. Tatilimiz o kadar. İznim olsa kalırdım. Şuna bak bu saygısızlık sigara çeken mi görmek lazım?
Saygısız. <laughs>
Selam sonra selam içmiyor mu?
Babama diyeceğim ona bak. Geldiğinden beri katında sigara içti. Hiç utanması da yok.
Hiç utanması yok.
Hiç.
Söyledim her şey.
Hiç hiç.
<laughs>
Tamam geç arabaya.
Bak videonu da çektim.
Geç arabaya.
<laughs>
Geç arabaya tamam.
Tamam sana ne, oturuyorum ben Selami'yle konuşuyorum. Ne yapıyorsun Selami?
İyi ne yapalım abi. Aynen.
Nasıl gidiyor?
Selam.
İyi böyle.
Müşteri geldi mi?
Geliyor ya.
Vardı herhalde sabah değil mi?
Ha.
Vardı ya.
Tam zaman değil mi yoksa müşterinin gelmesi?
Daha akşamüstü.
Yok şey olarak, tarih olarak daha var değil mi?
Şeyden çok. Ha yok ya. Başladı.
Ha, normal ha.
Başladı başladı.
Yeni müşteriler geliyor mu Selami?
Geliyor ya.
Oh. Bence en güzel yer burası.
Burası mı?
Evet.
Ersin abi orada.
Değil mi?
Kazım iyi değil mi?
Kazburnu ayrı canım. Orayı burayla kıyaslamıyorum.
<laughs>
Orası kulvar dışı. Ya.
Ersin abi orada.
Ya Ersin.
Artık burada mı?
Burada ya.
Ne yapıyor ki Ersin abi orada?
Burada kalıyor da.
Selam bak bu şey tümülüs var ya, bu tümülüs. Bu yuvarlak şey.
He.
Onu kazdık mı tamam.
Al nerede ora?
İşte tam bu yuvarlağın hepsi kral mezarı. <laughs>
<laughs>
Boşuna çalışıyorum burada. Bak şimdi şöyle kazdık mı tamam işte bak bu el yapım böyle.
Keşke,
Kral mezarı. Altında artık odalar mı var? İşte oradan şu tarafa gidersin.
keşke,
Orada da bir şeyler var.
keşke, keşke öyle olsa.
Keşke öyle olsa işte.
Yapacağım mısınız?
Ne?
Denemekten başka çaremiz yok he.
Öyle mi? O sokarsın makineyi oraya. Girsin bir taraftan çıksın öbür taraftan.
Parası. Çalışacağım.
Yapacak bir şey yok.
Balık temizleme.
Bizim kazancımız burada. Emir'in arıdan,
Emir'in aradan.
Onun maldan.
balıktan.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. Senin olsun, senin olsun. O da çıkasım var ama hiç bu sene.
Niye?
Anzer'e gideceğiz de oraya gitmeyeceğiz herhalde. Demir kapıya gitsek çıkardık. Çık. Form tazelemek lazım Emir. Bakalım iyi miyiz? Kondisyonumuz sağlam mı hala? Daha çıkabiliyoruz mu?